Selamun aleyküm. Sevgili dostlar, arkadaşlar. Sadece şunu söyleyeceğim. Yani burada sosyal medyada tanıdığım olsun, dışarıdan tanıdığım olsun. Arkadaşlar, sizden tek ricam, tek dileğim şu. Lütfen insanları yargılarken ilk önce bir düşünün. Sizden bir tek bunu istiyorum. Kimse kimseyi yargılamasın. Kimse kimsenin de arkasından konuşmasın. Ben sadece şunu söylüyorum. Beni tanıyan ya da seven sevmeyen, onu bir şey diyemem. Herkes herkesi sevecek diye de bir kaydı yok. Herkes herkese kucaklayacak diye de bir kaydı yok. Ama sadece şunu söylüyorum. Dost dediklerim, dost gördüklerim, dost görenlerden Allah razı olsun. Arkamdan konuşanları da Allah'a havale ediyorum. İsyan ve küfür etmiyorum. Arkadaşlar lütfen arkamdan konuşmayın. O arkamdan konuşanlar, size bir tek bunu rica ediyorum. Düşmez kalkmaz bir Allah, insanoğlunun içini bilmeden, insanoğlunun kendisini bilmeden yargı yapmayın. Bu dünyada, öbür dünyada da tek yargılayacak Yüce Rabbim Allah'ımdır. Gerisi teferruattır. Kimse kimsenin yargılamaya hakkı yok. Ben sadece şunu söylüyorum. Gerçekten yani bir şeyleri söylemek istiyorum ama artık doluluktan onları da kusasım geliyor. Söylemek istemiyorum, konuşmak istemiyorum. Lütfen hani sessizce, eğer beni sevmeyen varsa bunu direkt ben benim sosyal medyamdan, telefonum varsa her şeyimi silip benim hayatımdan çıkabilir. Ben kimseyi zorla benimle dost olsun, benimle arkadaş olsunun peşinde değilim. Olandan da Allah razı olsun, olmayandan da Allah kimseye, düşmanıma dahi benim şu son zamanlarda yaşadıklarımı yaşatmasın. Ama benim için de ne diliyorsanız Rabbim size 1000 katını versin. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Yapmayın arkadaşlar. Rica ediyorum sizden. Hadi Allah'ın selameti üstünüze.